Video Etkisi kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Philips Tat1215bk Bluetooth kulaklık, wireless kulak içi kulaklığı inceleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle, bugünün tarihiyle 6 Kasım 2022. Şu an internetten baktığım kadarıyla ortalama Trendyol'da bir ürün 469 TL 90 kuruş, yani 470 liralık bir fiyata sahip. Tarihi ve fiyatı belirttikten sonra şimdi arkadaşlar Philips'in bu kulak içi Bluetooth kulaklığının önemli noktalarına değinelim. Onlara başlamadan önce şöyle hafif bir tasarımı sizlere göstermem gerekirse arkadaşlar. Şu şekilde normal minimalist olmayacak derecede çok bir kutusu var, kabı var. Böyle baktığımız zaman da içinde iki tane güzel tatlış tatlış kulaklıklarımız mevcut. Kulaklıkların boyutu arkadaşlar diğer Bluetooth kulaklıklara göre biraz büyük. Tabii ki bunlar şeyle aynı zamanda mıknatıslı. Diğer Bluetooth kulaklıklara göre boyutu büyük arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani hani spor için alacaksanız vesaire biraz sorun olabilir. Kutusu da yine şu şekilde gösterdiğim zaman bu şekilde de bir kablosu var. Şimdi arkadaşlar teknik özelliklerini geçmek istersek eğer. Şimdi bunda net ses sunan yankı önleyici dahili mikrofonu var. Yani hani artık telefonda konuşurken yankılar yüzünden rahatsız olmanıza çok da gerek olmuyor. Yankı engelleme özelliği mevcut. O özelliğini çok seviyorum. Zaten hani Bluetooth cihazınızı otomatik olarak bulup eşleşiyor kendisi. Onunla ilgili çoğu kulaklık o şekilde olduğu için özellik olarak saymıyoruz. Müziği ve aramaları kontrol etmek için kulaklıktan yine kontrol yapabiliyorsunuz. Her bir kulaklıkta bulunan düğmeler sayesinde dinleme kalitenizi, deneyiminizi kolaylıkla arttırıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu düğmelerle şarkı atlayabilir ya da duraklatabilir. İşte gelen aramaları kabul edebilir ya da çok daha fazlasını yapabiliyorsunuz. Telefondaki sesli asistanı aynı şekilde Siri ya da Google asistanı da asistanla birlikte bu kulaklığı da kontrol edebiliyorsunuz. Diğer özelliklere geldiğimizde arkadaşlar bu cihazda yine IPX4 su sıçramasına veya tere karşı dayanıklılık da var. Yani ben bunu aldım, kulağım terliyor yazın kullanacağım vesaire, hani sızıntı ya da bu bir arızaya, sıkıntıya sebep olur mu derseniz herhangi bir şekilde sorun olmuyor. İçinde küçük şarj kutusu zaten Bluetooth kulaklıklarda bildiğiniz üzere. Şarj özelliği gerçekten güzel. Yani 18 saate kadar sizi ilerletebiliyor. Hani şöyle diyeyim, tek şarjla 6 saate kadar kesintisiz yüksek performansta işinizi görüyor. Ama tamamen şarj edilmişse şarj kutusu ile birlikte ekstra 11-12 saat daha kullanabiliyorsunuz kulaklığı. Onun dışında arkadaşlar diğer özelliklere değinecek olursak şöyle diyelim. Hani dahili mikrofonu var dedik zaten. Çağrı yönetiminde aramayı tutma, iki arama arası geçiş, çağrıyı cevapla bitir, mikrofonun sesini kapatma, çağrıyı reddetme gibi özellikleri var. Bekleme süresinde bize 50 saatlik bir performans sunuyor kendisi. Konuşma süresinde 3 saat, müzik çalmadaysa 9-10 saat gibi bir performansı mevcut. Arkadaşlar bunun dışında teknik olarak değinmek istediğim diğer konular mevcut değil. Şimdi bunlar teknik kısmıydı. Arkadaşlar kullanış açısına gelelim. Gerçekten kullanışlı bir kulaklık. Ama dediğim gibi spor yapacaksanız, hani ben dışarıda koşu yapacağım, takayım kulaklığımı da öyle gideyim edeyim. Dış kısmı hacmi biraz büyük olduğu için kulağınızdan düşme ihtimali mevcut. Yani daha küçük modellere yönelme imkanınız varsa ona gidebilirsiniz. Ama hayır, ben işte kulağımda kalsın, telefonla konuşacağım, arabadayken konuşacağım, evde müzik dinleyeceğim vesaire diyorsanız işinizi fazlasıyla görür. Sadece uygun olmayan kısım, dediğim gibi koşu, spor vesaire yapacaksanız size çok hitap etmeyebilir. Genel özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Ben kullanıyorum, son derecede memnunum. Eğer sizin sorularınız varsa videonun altında belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.